Merhaba arkadaşlar. Bu akşam bir limit sorusu çözeceğiz. Hemen soruma geçiyorum. F ve G fonksiyonları gerçel sayılar kümesinde tanımlı birer fonksiyondur. P ve M birer reel sayıdır. Burada fonksiyonların sadece tanımlı olduğunu söylemiş. Fonksiyonların birebir sürekli olduğuna dair herhangi bir şey söylenmemiş arkadaşlar. Limit x giderken 3'e fx bölü gx'in bir p sayısına eşit olduğunu söylemiş. Buna göre öncüller vermiş. Verilen öncüllerden hangileri kesinlikle doğrudur denmiş arkadaşlar. Hemen sorumuza geçelim. Limit x giderken 3'e fx eşittir p çarpı limit x giderken 3'e gx. Normalde bunu direkt şu şekilde düşünürsem, hani direkt limit fx bölü x giderken 3'e bölü limit x giderken 3'e gx şeklinde düşünürsem arkadaşlar, bu da p eşitmiş. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığım zaman normalde limit x giderken 3'e gx şeklinde olması lazım. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şey şu. Bu limit var mı yok mu? Yani limit x giderken 3'e gx limiti var mı yok mu? Buna dikkat etmemiz lazım. Burada bölümün limiti var ama bu fonksiyonların teker teker limitinin olduğuna dair bir şey yok. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şey bu. Peki bu nasıl olabilir? Bölümün fonksiyonu varken nasıl tek tek hani bunların limiti olmaz? Bunu şimdi size bir grafikle açıklamaya çalışayım. Hemen şöyle bir grafik çiziyorum. Bu f'in grafiği olsun. Bir de şurada bir tane g çizelim. Bu da g'nin grafiği olsun. Bunları da maviyle diyelim ki şöyle bir şey geldi. G burada geldi. Burada bir kopma yaşandı. Buradan şu şekilde devam etti. Kopmanın yaşandığı yerde 3 olsun arkadaşlar. Buraya da f diyelim. Mesela burası 4 olsun. Burası 2 olsun. Bir de G çizelim. G de şöyle geldi. Kopmanın olduğu yer yine 3 olsun arkadaşlar. Gx de yazabiliriz. Şurası da ne olsun mesela? Aynı gelmesi için şurayı 2 yapalım. Şurayı da 1 yapalım. Şimdi mesela ben 3'e F'de 3'e sağdan gitsem, sağdan gittiğim zaman arkadaşlar limitimin değeri 4 olacak. Aynı şekilde G'ye sağdan gittiğim zaman da limitin değeri 2 olacak. 3'e sağdan gittiğim zaman 2 oldu. Bunları birbirine böldüğüm zaman 4 bölü 2'den limitin değeri 2 geldi. Bu limit var. Aynı şekilde soldan gitsem arkadaşlar, bunu da yeşille gösterelim. Mesela G'ye 3'e soldan gittiğim zaman limitimin değeri 3'e soldan gittiğim zaman limitin değeri 2 gelecek. G'ye G fonksiyonunda 3'e soldan gittiğim zaman limitin değeri 1 gelecek. Yani 3'e soldan gittiğim zaman limitin değeri 1 geldi. Eğer yine 2'yi 1'e bölersem 2 bölü 1'den 2 geldi. Sağ ve sol limit eşit olduğu için bölümün limiti var. Ama f'in tek başına kendi limiti yok arkadaşlar. Çünkü burada bir kopma var. Kopmanın olduğu yerde limit yok demiştik daha önce. Onun için şu arkadaşlar geçerli değil. Neden? Bunların tek tek limiti olmaz. Yani bölümün limiti varken fonksiyonları tek tek limiti vardır diyemeyiz. Buna dikkat etmemiz lazım. Yani şöyle düşünebiliriz burada. Eğer f ve g'nin limiti varsa f artı g'nin limiti vardır. F çarpı g'nin vardır. F bölü g'nin vardır. Ama eğer f artı g'nin limiti var diyorsa, f çarpı g'nin limiti veya f bölü g'nin limitleri teker teker var diyorsa f ve g'nin ayrı ayrı limitleri vardır diyemeyiz her zaman arkadaşlar. Buna dikkat etmek lazım. Bu önemli bir kural. Diğerlerine baktığımız zaman zaten en önemli şey buradaydı. Hani burada bu sorunun amacı aslında bu. Yani bölümün limiti varken fonksiyonların teker teker limiti olmayabilir. Bu önemli olandı burada. Burada da yine ikinci öncülde tek tek yazabiliriz bunları arkadaşlar. Limit x giderken 3'e fx bölü gx artı limit x giderken 3'e gx bölü gx. Kalemin de yazmayacağı tuttu. Şurasının P olduğunu söylemiştik zaten. Vermiş bize arkadaşlar. Burası P. Gx bölü gx de 1 geleceği için burasının P artı 1 olmasına doğru diyeceğiz. Aynı şekilde direkt buradan fx bölü gx'in limitinin x giderken 3'teki limitinin P olduğunu söylemiş. Yanında m çarpanı olduğu için bir reel sayıyı limitin dışına alabiliyoruz. Buradan da m çarpı b gelecek. Yani bu öncülümüze doğru olacak. Kesinlikle dediği için doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Derslerinizde başarılar diliyorum.